Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brookhaven'da hastanenin üstünde bildiğiniz gibi bir kapsülle içinde zombi var. O zombi <clears throat> bir dakika. Kapsülün nasıl açacağımızı göstereceğim. Ama ondan önce yeni Brookhaven karakterim nasıl olmuş yorumlara yazın. Evet şimdi arkadaşlar önceki bölümü izlemeyenler izlesin. Şu mavi Paskalya güncellemesiyle gelen arabayı almıştık. Arabamızı kilitleyelim de başkaları süremez. Şimdi ilk önce hastaneye gideceğiz. Tamam. Bu arada arkadaşlar son 2 abone kaldı 400 aboneye. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şurada kapsülün içinde bir tane uzaylı var. Bu kapsül açılıyormuş galiba. Büyük bir ihtimalle açılacak. Evet, ilk önce şuradaki ajans kartına basmamız gerekiyor bir kez. Evet, sonra orijinal onay olaylarımız. Kütüphaneye gidip o kitabı almamız lazım. Kitabı aldıktan sonra sayfaya basmamız lazım galiba. Yani bu arabanın da alınışı var. 50 yumurtanın yerine tek bir videoda gösterdim. Onu da izleyebilirsiniz. 20 dakikalık bir video. Bunu aldığınızda bir ses çıkıyor. Zaten herkes biliyor ses çıktığını. Birazcık sesi açtım arkadaşlar. Kardeşim çekil, sen de bu araba yok. Git kendin al. Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Arabaya binemiyorum. Heh. Ya kardeşim araban yok, ben ne yapayım ya. Ben emeğimle alıyorum. Adamlar araba gördü mü hemen beleşçiliğe başlıyor. Yanlış hatırlamıyorsam şu X-ray odasına girip şey yapmamız lazım. Bu arada bence yeni karakterim nasıl? Yani Brookhaven'daki bence. Yani ben sevdim arkadaşlar. Birazcık bu karakterle takılacağım. Yine klasik. Şuradaki karta tıklayacağız. Sesi duyanlar duymuştur zaten. Şimdi ahıra gitmemiz lazım. Oraya gitmeye üşeniyorum şuraya. <laughs> Arabayı şuraya spamladım lan.
Hemen 55 yapalım. Durun bir tekerleğimi değiştirmek istiyorum. Aman boşver. Tamam, bu tekerlek olsun. Şimdi ahıra gideceğiz. Oradaki butona basacağız. Oğlum bunlar da ya İngilizce konuşuyor ya Rusça konuşuyor. Ya da Suriye mi Araplı mı belli değil ya. Tamam, açtık. Ve bir tane eve ışınlanalım rastgele. Enerji kristalinin olduğu bir tane ev vardı millet. Bilirsiniz o evi. Yok. Bakın ben bazen şu evle karıştırıyorum. Bu değil arkadaşlar. Şu ev. Bu evde bir tane enerji kristali var. Zaten shortslarımda, uzun videolarımda göstermiştim. İki tane zaten şey geldi. Araba geldi bedava. Premiumlu arabalar da geldi. Onlar zaten Paskalya bölümünün, yani zaten 10,5 dakikalık bir video yapmıştım onun için. Böyle bir gizli geçit var. Bilmeyenler zaten görmüş olacak. Hem evin kasası burada ama bizim amacımız kasayı almak değil. Bizim amacımız şu enerji kristalini almak. Şimdi. Arkadaşlar şimdi ise ikinci enerji kristalimizi alacağız. Videoyu <laughs> durdurmuşum, konuşuyorum. Vallahi son anda fark ettim. Lan araç dur. Arkadaşlar geçen bölümde izlerseniz bu arabayı nasıl aldığımı ve yumurtaların yerlerini öğrenebilirsiniz. Abi en zor alınca normalde şeyde açılmıyor mu? Neydi adı? Öbürü... Normalde arkadaşlar en zor arabayı alınca öbür arabaların açılması gerekiyor ama yok. <clears throat> Neyse şimdi bu kristalden bir tane daha var, onu alacağız. Kabul etmeyeceğim. Heh, şurada bir tane daha var arkadaşlar. Normalde bir tane gözüküyor ama normalde iki tane var gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar sonra yeniden hastaneye dönmeniz gerekiyor. Ve üst kata çıkacaksınız. Sedyenin altında bir tane buton var, ona tıklayacaksınız. Bu gizemi bilenler vardır belki ama ben yine de gösteriyorum. Bu butona basıyoruz. Bir dakika ya. Niye olmuyor? Evet arkadaşlar biz bir şey unutmuşuz. Hani oradaki butona basıyorsunuz ya. Ona ne yapacaksınız biliyor musunuz? Buraya geleceksiniz.
Buradaki şeye basmanız lazım. Heh, nerede burada? Arkadaşlar buradaki butona basıyorsunuz. Yani arkadaşlar normalde ahırdaki butona bastıktan sonra gelin bu şeye basın. Ben unutmuşum. Hadi inşallah olur.
Girsene banyoya.
Şimdi olması lazım.
Makine durmuş, makine açacağım Yasemin.
Evet. Burası açılıyor. Buraya oturuyoruz. Sonra da buraya oturuyoruz. Ve bir şeyler oluyor. Arkadaşlar şimdi işte buraya geliyoruz. Şu yatak bir spamlanmadı. Sanki bir şey var da. Allah Allah. Ama kitapla enerji kristali gitti. Şuraya koymaya çalışacağız yatağı. Benimki daha yatak koymayı beceremiyor. Oraya nasıl koyacağız Allah bilir. Evet arkadaşlar geliyorsunuz ve burada iki tane kol var. Arkadaşlar normalde burada kol yok. Ama benim verdiğim talimatları tamamen eksiksiz bir şekilde yaparsanız burada kollar oluyor. Bunların ikisini de açıyorsunuz. Evet arkadaşlar oradaki kolları çekince uzaylının kapsülü açıldı. Arkadaşlar siz ne yapacaksınız biliyor musunuz? Hani ahırdaki butona bastıktan sonra gidip hastanedeki o gizli eşyaya basın. Ben yanlışlıkla yaptım da. Ama tabii ki de benim yaptığım sırayla da yaparsanız da çalışıyor. Siz bilirsiniz yani. Benim gösterdiğim gibi yapın, öyle de çalışır. Evet, uzaylımızın kapsülü açıldı. Evet. Şurada kırmızı buton var. Buna basıyoruz. Ve elektrik veriyor. Normalde böyle filmlerde böyle gerçek hayatta hani böyle elektrik basarlar, hastayı canlandırırlar ya. O tarz bir şey galiba bu da. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Ya da bu talimatlarımın aynısını yaparsanız böyle olacaktır arkadaşlar. Yani arkadaşlar şu yatak bakın adam akıllı yapabilenler varsa yorumlara yazsın. Ben yatağı adam akıllı koyamıyorum ama yani bininci denemede <laughs> falan koyuyorum. Arkadaşlar son 2 abone 3 abone falan kaldı. 400 abone. Ben desteklerinizi esirgemeyin. O zaman arkadaşlar sonraki videolarda sağlıcakla kalın, hoşça kalın ve en önemlisi sevgiyle kalın. Bay bay.